Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Hollandaca nasıl öğrenilir, nasıl konuşulur, zaman açısından değerlendirmemiz gerekirse en kısa zamanda, en kolay bir şekilde, en güzel bir yöntemle ve en önemli cümleler Hollandaca'da nasıl öğrenilir bunu göstermeye çalışacağım. Yani kısa zamanınız varsa ve bu kısa zaman içerisinde, az zaman içerisinde çok çabuk bir şekilde bir şekilde Hollanda'da insanlarla diyaloğa geçmek istiyorsanız Hollandaca konuşmak için bence bu video tam sizlere göre diyebiliriz. Değerli arkadaşlar, bu videoda selamlaşma, tanışma ve genel basit temel diyaloglar olacaktır. Örneğin birisiyle tanıştığına dair memnuniyetini ifade etmek istiyorsan Aangenaam te kennismaken gibi bir cümle göreceksiniz. Ya da irtibatta kalalım demek isterseniz Wij blijven in contact. Ya da birinin ismini sormak istiyorsanız Hoe heet je? Veya görüşmek üzere, bye bye gibi bir cümle görmek istiyorsanız tot ziens. Bunları değerli arkadaşlar derleyip topladım ve sizler için bir video haline getirdim. Bu on dakikalık videoda almanız gereken notları, ezberlemeniz gereken cümleleri kolay bir şekilde not edinirseniz normal hayatta işinize çok yarayacaktır diyorum ve buyurun videoya başlayalım. Hello, merhaba. Hello, merhaba. Goedemorgen, günaydın. Goedemorgen, günaydın. Goedemiddag, tünaydın. Goedemiddag, tünaydın. Goedenavond, iyi akşamlar. Goedenavond, iyi akşamlar. Goedenacht, iyi geceler. Goedenacht, iyi geceler. Hoe gaat het met je? Nasılsın? Hoe gaat het met je? Nasılsın? Het gaat goed met mij. İyiyim. Het gaat goed met mij. İyiyim. Goed. İyi. Goed. İyi. Dank je. Teşekkür ederim. Dank je. Teşekkür ederim. Het spijt me. Üzgünüm. Het spijt me. Üzgünüm. Benim hatam. Tot ziens. Bye bye. Tot ziens. Bye bye. Görüşürüz. Laat maar. Önemli değil. Laat maar. Önemli değil.
Spreekt u Nederlands? Hollandaca biliyor musun? Hollandaca konuşuyor musun? Spreekt u Nederlands? Hollandaca biliyor musun? Hollandaca konuşuyor musun? Spreekt u Engels? İngilizce biliyor musun? İngilizce konuşabiliyor musun? Spreekt u Engels? İngilizce biliyor musun? Ik begrijp het niet. Anlamıyorum. Ik begrijp het niet. Anlamıyorum. Praat alstublieft langzamer. Daha yavaş konuşur musunuz? Praat alstublieft langzamer. Daha yavaş konuşur musunuz? Graag gedaan. Bir şey değil. Graag gedaan. Bir şey değil. Ja, evet. Ja, evet. Nee, hayır. Nee, hayır. Okey, tamam. Okey, tamam. Rechts, doğru. Rechts, doğru. Waar, doğru. Waar, doğru. Niet waar, doğru değil. Niet waar, doğru değil. Fout, yanlış. Fout, yanlış. Ik snap het, anladım. Ik snap het, anladım. Ik weet het niet. Bilmiyorum. Ik weet het niet. Bilmiyorum. Geen probleem. Sorun değil. Geen probleem. Sorun değil. Succes. Başarılar. Succes. Başarılar. Schattig. Sevimli. Schattig. Sevimli. Mooi. Güzel. Goedenacht. Droom zacht. İyi geceler. Tatlı rüyalar. Goedenacht. Droom zacht. İyi geceler. Tatlı rüyalar.
Hoe heet je? Hoe heet je? Adın ne? Hoe heet je? Adın ne? Wat is jouw naam? Senin adın ne? Wat is jouw naam? Senin adın ne? Waar kom je vandaan? Nerelisin? Waar kom je vandaan? Nerelisin? Ik kom uit Turkije. Türkiye'liyim. Ik kom uit Turkije. Türkiye'liyim. Hoe oud ben je? Kaç yaşındasın? Hoe oud ben je? Kaç yaşındasın? Ik ben vijfentwintig jaar oud. Ik ben vijfentwintig jaar oud. Ben yirmi beş yaşındayım. Hoeveel broers en zussen heb je? Kaç erkek kardeşin ve kız kardeşin var? Hoeveel broers en zussen heb je? Kaç erkek kardeşin ve kız kardeşin var? Ik heb een jongere broer. Benim küçük bir erkek kardeşim var. Ik heb een jongere broer. Benim küçük bir erkek kardeşim var. Ik heb twee oudere zussen. Benim iki tane ablam var. Ik heb twee oudere zussen. Benim iki tane ablam var. Waar werk je? Nerede çalışıyorsun? Waar werk je? Nerede çalışıyorsun? Ik werk bij de bank. Bankada çalışıyorum. Ik werk bij de bank. Bankada çalışıyorum. Waar studeer je? Nerede okuyorsun? Waar studeer je? Nerede okuyorsun? Ik studeer aan universiteit. Üniversitede okuyorum. Ik studeer aan universiteit. Üniversitede okuyorum. Aangenaam kennis te maken. Tanıştığımıza memnun oldum. Aangenaam kennis te maken. Tanıştığımıza memnun oldum.
Ik ben een student. Ben üniversite öğrencisiyim. Ik ben een student. Ben üniversite öğrencisiyim. We blijven in contact. İrtibatta olalım. We blijven in contact. İrtibatta olalım. Alsjeblieft. Lütfen. Alsjeblieft. Lütfen. Değerli arkadaşlar, önceki kelimemiz alsjeblieft ya da alsjeblieft resmi olarak söylenen lütfendir. Şimdiki ise alsjeblieft sokak dilindeki lütfendir. Bunu da öğrenmiş olduk diyelim. Ve videomuzu sonlandıralım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Umarım faydalı bir video olmuştur. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone değilseniz abone olun lütfen. Arkadaşlarınıza, dostlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın diyorum. Görüşmek dileğiyle. Tot ziens.